Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar bugün yine bir dolar T L, gram altın ve ons altın değerlendirmesiyle beraberiz. Bugün özellikle Amerika tarafında veriler vardı. Bunlar gram altın yatırımcısı için olumlu geldi. Yarın da önemli veriler var arkadaşlar. Tarım dışı istihdam verileri ve saatlik kazançlar açıklanacak. Ayrıca Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamaları var. Yani gündem fena değil. Yorumlarımıza geçmeden önce sizden ricam videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizin beğenileriniz bizim videolarımızın daha çok izlenmesine neden oluyor. Şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, dolar T L ile başlayacak olursak şu anda yirmi altı lira altmış yedi kuruş civarında yine yatay bir seyir izliyor. yirmi beşlerden biliyorsunuz faiz artışından sonra yirmi beşlere gelmişti ve oradan sonra bugün ufak ufak yükselişlerle yine aynen tahmin ettiğimiz gibi yirmi altı altmış yedilerde ve önümüzdeki hafta başı itibarıyla da yirmi yedilere gelmesi muhtemel. E biliyorsunuz özellikle ekonomi yönetiminin e, kur korumalı mevduatla ilgili çalışmaları vardı. Bu yönde bankalarla birlikte çalışma gayreti içerisindeydi ve normal T L mevduata yönlendirilmesi isteniyordu kur korumalı mevduattan çıkışların. Fakat kur korumalı mevduattan çıkışlar oldu e, yaklaşık beş milyar dolar kadar. Fakat bunların T L mevduat yerine dolar mevduata gittiği yönünde bilgiler var arkadaşlar. Detaylı bilgileri aldığımda sizlerle bunları paylaşacağım. Şimdi dolar T L belli bir yerde, belli bir seviyede gördüğünüz gibi duruyor. Buralarda durması dolar T L'nin ithalatçının elini güçlendiriyor. Evet, gerçekten değerli bir Türk lirası olduğunda biliyorsunuz ithalat artıyor. Hatta artmaktan ziyade ithalat patlıyor diyebiliriz. Ve ileriye dönük olarak da bunun tersine döneceğini düşünen ithalatçılar e, ithalatlarını arttırarak e, stok yapıyorlar. Bu da biliyorsunuz hem cari açığın e, artmasına hem de dış ticaret açığının artmasına neden oluyor. Ve sonuçta bir yeri düzeltelim derken bir yere zarar veriyoruz diye düşünüyorum. E tabi bu dolar T L'nin düşük kalması aynı zamanda ihracatçının e, dış pazarda rekabet gücünü de zayıflatıyor. Zaten Avrupa pazarında bizim en çok ihracat yaptığımız pazar olan Avrupa pazarında zaten bir e, sıkıntı var, daralma var, resesyon beklentisi var. Böyle olduğunda da tabii ki oradan da ithalat talebi azalıyor. Bu da ihracatımızın düşmesine neden oluyor. Tabii doların adil değerine gelememesinin en büyük nedeni kur korumalı mevduat. Aslında büyük ihtimalle ekonomi yönetimi de dolar T L'nin yani döviz tarafının yukarı gitmesini istiyor. Adil tarafa yaklaşmasını istiyor. Fakat bunun kur korumalı mevduat cephesinde çok büyük karşılığı var ve bu yüzden bunu da ekonomi yönetimi yapamıyor. E böyle kademeli olarak kur, koru, mev, kur korumalı mevduatın kendini tasfiye etmesi bekleniyor. Bir ölçüde başarılı olunuyor fakat bu büyük ihtimalle zaman alacak. Bizim de o kadar zamanımız var mı? Acil Ülkeye yabancı para girişinin olması gerekiyor. Kur korumalı mevduatı cazip kılmak adına yedi yüz elli baz puan biliyorsunuz bir faiz artışı yapılmıştı ve burada da dolar T L'de bir geri geliş gördük. yirmi beş küsürlere kadar gelmişti ve burada da hem şirketler hem de kişisel yatırımcılar bunu bir alım fırsatı olarak gördü ve hızla tekrar dolar T L'nin yükseldiğini yirmi altı önce yirmi altı ellilere daha sonra da işte şimdi gördüğünüz gibi yirmi yedilere yakın bir seviyeye geldi. Gerçekten piyasada bir dolar talebi var ve bu dolar talebi de öyle azımsanacak miktarda değil, oldukça fazla. Biliyorsunuz yirmi bir Eylül'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Artışların sürmesi bekleniyor. beş yüz baz puan gibi bir faiz artışı öngörülüyor. Piyasada beklentiler bu yönde. Bu faiz artışı belki kur korumalı mevduattan dönüşlere bir miktarda şu anda duyuyoruz. E, yıllık yüzde kırk beş gibi bir öneri var. Bir teklif sunuluyor kur korumalı mevduattan dönenlere. Belki bu beş yüz baz puanlık artıştan sonra dediğim gibi belki elli elli beşler teklif edilebilir ve bu da kur korumalı mevduattan T L mevduata dönüşten dönüşleri hızlandırır. Ben ekonomi yönetiminden e, önümüzdeki haftalarda daha farklı bu dönüşleri hızlandıracak adımlar bekliyorum. Bunu bekleyip göreceğiz. Tabii ki bilmemize imkan yok. Biliyorsunuz Merkez Bankası faiz kararı artışında da e, piyasalara ters köşe yapmıştı. Herkes bu kadar büyük yedi yüz elli baz puanlık bir faiz artışı beklemiyordu. Fakat ufak ufak yüksel, yükselmeler sürse de dolar T L'de tam olarak adil değerin e, gelemeyeceğini düşünüyorum. Kademeli olarak yükselişin süreceğini, e, bu kademeli yükselişin de kur korumalı mevduat tamamen bitmese de azalana kadar süreceğini düşünüyorum. Bu arada dolar T L demişken akşam saatlerinde sosyal medya hesabından e, Sayın Mehmet Şimşek'in bir paylaşımı oldu. E, dilerseniz ona bir bakalım. Sayın Mehmet Şimşek, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın seviye hedefi gözeterek rezerv satışı ile kura müdahale ettiği iddiasının gerçeği yansıtmadığını belirtti. Bakan Şimşek söz konusu iddiaya ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Merkez Bankası'nın seviye hedefi gözeterek rezerv satışı ile kura müdahale ettiği iddiasının gerçeği yansıtmadığını vurgulayan Bakan Şimşek şunları kaydetti. Hazine ve Merkez Bankası olarak sermaye piyasalarını ve T L enstrümanlarını geliştirmek ve cazip kılmak adına çalışmalarımıza yoğun şekilde devam etmekteyiz. Zaman içinde bütün sorunların üstesinden geleceğiz gibi bir açıklama yaptı. Bunu yorum yapmıyorum arkadaşlar. Böylesine sizinle paylaştım. Gram altına gelecek olursak Amerika Birleşik Devletleri'nde e, veriler vardı. İki gündür e, bayağı önemli veriler geliyor. Bu veriler ılımlı geldi ve Fed'in Eylül'de faiz arttırımı yapmayacağı beklentisi zaten vardı. Bu verileri, bu verilerin ışığında bu artık iyice perçinlendi ve Eylül ayında e, büyük ihtimal bir faiz artışı yapmayacak Fed. Fed'in Eylül ayında faiz artışı yapmayacağı beklentisi yüzde seksen sekiz virgül beş. Yani bu Fed'in faiz artışı yapmayacağı anlamına geliyor. Gelen verilerin ekonominin soğuduğu yönde olması ve enflasyonun düşüş yönünde hareket edeceği beklentisi Kasım ayında da Fed'in faiz artışı yapmayacağı beklentisini yükseltti arkadaşlar. yüzde elli dokuz nokta iki oranında bir beklenti var. Kasım ayında Fed faiz artışı yapmayacak diye. Sonuç olarak bu veriler ışığında on yıllıklarda da bir geri gelme gördük. dörde yaklaşması gerekiyordu on yıllıkların ons altında ve ons gümüşte bir yükselme olması için. Şu anda on yıllıklar yüzde dört nokta dokuz seviyesinde. dörde yaklaştıkça, hatta dördün altına indikçe gerçekten ons altın ve ons gümüşte oldukça hızlı yükselişleri görebileceğiz arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan. Dolar endeksinde de tam bekle, beklediğimiz yönde olmasa da yüz üç nokta altı seviyesinde şu anda yüz üçün altına gerilemesiyle dolar endeksinin bunun da ons altın ve ons gümüşe desteği olacak ve dediğim gibi hem ons altının dolayısıyla da gram altın yatırımcısının yüzünü güldürecek diye düşünüyorum. Ons altın şu anda bin dokuz yüz kırk bir dolar seviyesinde. bin dokuz yüz kırk bir doların üstünde kaldığı sürece ki buralarda tutulmaya çalışıyor iki gündür ve bunda da başarılı oluyor. iki binlerin önü, iki bin dolarların önü açılmış olacak arkadaşlar. Düşüş yönündeki hareketlerde de bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz altmış seviyeleri takip ettiğimiz seviyeler. Gram altında bin altı yüz altmış dört T L seviyesindeyiz arkadaşlar. Burada da kısa vadede özellikle yarın tarım dışı istihdam verisinin açıklanmasından sonra bin yedi yüz elli bin sekiz yüz seviyesine kısa vadede gelmesini bekliyorum. Yıl sonu hedefimizde bildiğiniz gibi iki bin iki bin yüz T L gram altında. Dediğim gibi yarınki tarım dışı istihdam verisi ve saatlik kazanç verileri yükselişin başlaması adına bir imza gibi olacak arkadaşlar. Burada bir tarım dışı istihdamda düşüş ve saatlik kazançlarda da bir azalma olduğu anda inanın altında ufak çaplı derseniz ufak çaplı, büyük çaplı derseniz büyük çaplı, artık piyasanın o andaki bu verileri algılamasına bağlı ve gerçekten bir yükseliş göreceğiz hep birlikte. Ama dediğim gibi tarım dışı istihdamın düşmesi, düşük gelmesi, saatlik kazançlarında düşük gelmesi koşuluyla. Evet, dediğim gibi sabırlı altın e, yatırımcısı artık bu bekleyişinin meyvesini toplayacak arkadaşlar. Güzel günler bizi bekliyor. İnanın yıl sonu hedefimizi bir daha tekrarlayalım. Yatırım tavsiyesi olmadan morallerimiz yerine gelsin. Yıl sonunda beklentimiz iki bin ve iki bin yüz T L arasında olacak arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikirlerimdir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer faydalı olduğuna inanıyorsanız beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Karlı, sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.